Evet arkadaşlar, bu önümdeki parça dizel partikel filtresi. Görevi karbon monoksit, karbondioksit terimlerine girmeden adı üstünde dizel partikelleri filtreler. Bu ne anlama gelir? Araçlarda bu partikeller belli bir oran dolduktan sonra bu aslında kendi kendisini temizler. Yalnız kısa mesafede kullanılan araçlarda bu mümkün, bazı mümkün olmayabilir. Mümkün olmadığı zaman da bunu iptal etmek kesinlikle çözüm değildir. Zaten yasal da değildir. Aslında nasıl temizlenir? Temizlenmesi çok basit. Partikül filtre temizleme solüsyonuyla temizlenir. Şu anda bir kısa bir gösteri yapalım. Görelim ne kadar basit olduğunu. Evet, solüsyonu döktüm. Tıkalı olan yere ve şu anda kimyasal reaksiyona girerek o zararlı partikelleri temizlemekte. Ben bunu bir böyle çevireyim. Daha da güzel görünecek. Yukarıdan döktüğüm solüsyon bu petekleri temizleye temizleye ta aşağı kadar inmekte ve temizlemekte. Bu kadar basit temizlenen bir şeyi dediğimiz gibi iptal etmek kesinlikle doğru çözüm değil ve yasal değildir. Teşekkürler.